Hocam üçüncü başlıkta isterseniz papil ödem olsun. Papil ödem dediğimiz zaman bize böyle görme kayıplarıyla gelen hastalar oluyor.
Çok güzel.
Biz size yönlendiriyoruz. Bazen de tam tersi oluyor. Önce size geliyorlar, sonra biz görüyoruz. Siz nasıl görüyorsunuz? Sonra birlikte nasıl gidiyoruz? Birçok hastayı da birlikte takip ediyoruz zaten bu hasta grubunda.
Bu papil ödem bizim açımızdan çok önemli, çok önemli bir hastalık hocam. Yani papil ödem bizim en önemli nörooftalmolojik hastalığımız. Çünkü iyi tedavi edilmediğinde körlük oluyor. Yani körlük bir göz doktorunun kullanmayı en az sevdiği bir tabirdir ama gerçekten körlük yapan hastalık sayısı az aslında, tam körlük yapan. Bu da bunlardan bir tanesi olduğu için çok önemli bir hastalık.
Çok önemli.
Tabii ben çok şanslıyım burada, siz gibi papil ödem konusunda çok tecrübeli bir ekiple çalışıyorum.
Hocam biz de şanslıyız gerçekten.
Biz tanı koyarız, onda bir sorun yok ama genelde bizim tedavi kısmını çok bilmeyiz, çok hakim değilizdir.
Sizler varsınız.
Yani arkamızdaki nöroloji ekibi kuvvetli ise o konuda çok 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 rahat eder göz doktoru. Ve o açıdan burası oldukça iyi. Beraber çok iyi işler yaptığımıza inanıyorum.
Teşekkür ederim hocam. Gerçekten birlikte güzel hasta takip ediyoruz.
Biz çoğunlukla rutin muayenede bunu fark ediyoruz. Yani hasta bize gözlük muayenesine geliyor veya az görme vesaire.
Ya da baş ağrısı alıyor.
Bakar.
İşte görme aslında hani kırma kusuru var mı, gözlük takayım mı diye geliyor muhtemelen.
Aynen. Takayım mı diye geliyor. Orada fark ediyoruz hocam.
Orada fark ediliyor.
Orada fark ediyoruz. Fark ettiğimizde hemen dönüp tekrar soruyor. Başınız ağrıyor mu? Çoğu hasta haftada en az birkaç gün ağrıdığını söylüyor. Eğilmekle arttığını söylüyor. Biz bunu rutin muayenede rahatlıkla görüyoruz. Göz bebeğini büyütmeden bile göz dibine, retina alanına baktığımızda o sinirdeki kabarmayı çoğunlukla rahatlıkla fark ediyoruz. Ve bu görme alanını etkilemiş mi diye görme alanı testi yapıyoruz. Sonrasında da bu hastanın göz sinirleri şiş nedendir diye size yönlendiriyoruz hocam papil ödemleri.
Bize yönlendiriyor.
Tabii papil ödem çok çok geniş bir antide. Kafa içi basınç artışından, tümörlerden, optik nevritlerden, optik nöropatilerden hepsinin sonucu olabiliyor hocam.
Hepsinin sonucu olabiliyor.
Siz neler?
Hasta genç kadınsa sıklıkla karşınıza aslında gelme nedeni olarak bir idiopatik intrakraniyal hipertansiyon dediğimiz, aslında nedenini tam bilemediğimiz bir kafa içi basınç artışı tablosu. Pseudotümör serebri diyoruz diğer adıyla. İşte hastalarda genellikle kendi aralarında böyle yalancı tümör varmış beynimde diye onu adlandırıyorlar.
Burada bir hani göz dibinde bu ödem bulgularıyla birlikte hastada baş ağrısı. Klinik tablo bu. Ama korktuğumuz nokta ne? Bu göz dibi ödemi, yani papil ödem dediğimiz tablonun ileride kalıcı görme kaybına neden olma riskimiz var. Olmasın diye de biz bu hastaları gördüğümüzde tabii ki önce bir görüntüleme yapıyoruz. Papil ödemi açıklayacak bir işte dediğiniz gibi kitle, kanama, beyin içinde bir enfeksiyon var mı diye ilaçlı bir beyin MR incelemesi yapıyoruz. Ardından da lomber ponksiyon dediğimiz B suyu alma işlemi uyguluyoruz. Bu işlemi yaparken de işlemin başlangıcında beyin omurilik sıvısının basıncını ölçüyoruz. Bu basınç belli bir değerin üzerindeyse, yüksekse o zaman bu kafa içindeki basınç artmıştır gibi intrakraniyal hipertansiyon, yani kafa içi hipertansiyon diyebiliriz buna. Genellikle genç ve obez kadınlarda gördüğümüz bir tablo aslında. Ve bir takım ilaçlar kullanarak ve işte hem baş ağrısını hem de bu göz dibi bulgularını birlikte sizinle takip ederek bu hastaların tedavisini yapmaktayız. Hani önemli bir grubu bu intrakraniyal hipertansiyonu olan hastalar oluşturuyor ama tabii burada ayırıcı tanıda başka hastalıklar da var. Sizin hani söylediğiniz gibi optik nöritler olabilir, işte iskemik optik nöropatili hastalar olabilir. Hani diğer ayırıcı tanı hastalıklarını da tabii akılda bulundurmak gerekiyor diye düşünüyorum ama hem nörolojinin hem göz hekiminin birlikte takip etmesi gereken hasta grubundan bir tanesi.
Peki hocam, hastalar özellikle bu bel suyu alma konusunda bazen endişeli oluyor. Neden alınıyor? Ya bu konuyu biraz da daha siz açabilir misiniz? Yani bel suyu almak çok korkutucu bir şey mi? Burada gerçekten yapmak şart mı? O basıncı ölçmek neden önemli? Ya o konuya
Hocam aslında tabii diagnostik kriterleri var. <laughs> Tanı kriterleri arasında BOS basıncının yüksek olduğunu saptamanız gerekiyor.
önemli bir konu değil mi?
Önemli bir konu.
Yani onun yapılması lazım.
O yüzden bir de şu var, şimdi papil ödem saptıyorsunuz. Papil ödemin tek nedeni bu basınç artışı değil. Enfeksiyon da olabilir. Beyinde bir enfeksiyon, evet aynen o sıvı laboratuvarda içerisinde hücre var mı buna bakıyoruz.
O sıvı incelemeye gönderiliyor.
Başka inflamasyonla seyreden başka hastalıklar var mı? İşte demiyelinizen hastalıklar var mı? Oligoklonal bant incelemesi gibi ya da IgG indeksi gibi inflamasyonu gösteren diğer tetkiklerini de yapıyoruz. Hatta biz onu patolojiye gönderip anormal bir hücre var mı diye o açıdan da tetkiklerini planlamamız gerekiyor. O yüzden bel suyu alması bu hastalarda önem taşıyor genelde. Korkuyorlar evet ama önemli olduğunu anlatınca da anlayabiliyorlar.
Ne diyor?